Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ya da en azından her şeyin yolunda gitmesi için çalışıyorsunuzdur diyeyim ben size. Çünkü bir şey yapmazsak yerimizde sayar ve hiçbir şekilde o mutluluğu da kazanamayız diye düşünüyorum. Evet, bugünkü açılımımı yine sizlerden gelen istek doğrultusunda hazırlıyorum ben, biliyorsunuz. Birçok arkadaşım da o şekildedir muhtemelen. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi kimse onunla geçmişteki duyguları size karşı ne yaşadınız? Şu an güncel durumu ve gelecekte bu ilişki ne olacak? Hangi evrelerden geçip ne olacak sorusuna bakacağız. Tabii ki beraber hazırlayacağız yine. Bir saniye çayımı <laughs> içeyim. Evet. Hadi bakalım, bir de tütsü yakalım mı ya? Bir de tütsü yakalım istedim. Tütsümüzü de şöyle şu şekilde şifa olsun beni izleyenlere ve niyet ettiklerine diyelim. Evet, güzel bir hava var burada. Güneşli. Hoşuma gitti. Enerjisi de iyi olduğunu düşünüyorum. Dedim ki bir açılım yapayım bakalım. Zaten yapacaktım. Ama akşamı beklemedim. Ne yalan söyleyeyim. Hadi o zaman bakalım. Değil mi arkadaşlar? Enerjiniz enerjim olsun diyorum. Yüce Ruh'un bilgelik ve yardımlarını tüm okuma sırasında mevcut olması için davet ediyorum diyorum. İlahiden ve ilahi yollardan da yardım istiyorum okuma sırası boyunca diyorum. Evet, bir farklı şey olarak bunları kullanacağım bu sefer. Niye bilmiyorum ama bunları da kullanmak istedim, kehanet kartlarını. Hadi o zaman beraber bir bakalım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi İnşallah güneş gibi ışık olur bu video size ya da bu videodan sonraki dönemleriniz diyeyim. Evet, dur bakalım. Geçmiş, şu an ve geleceğe iki tane seçmek geldi içimden ya. Şöyle koyalım bunları. Hı. Evet, hadi bakalım. Bu arada özel açılımlarım devam ediyor. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım altta arkadaşlar. İkinci kanalım Astro Tarot. Onu da takip ederseniz orada da burçlara başladık. Aralık ayı burçlarına başladım. Orada yayında arkadaşlar burç yorumları, aşk, iş ve sağlık. Bakalım Aralık açılımı size neler gösterecek. Onları da takip etmek isterseniz eğer Astro Tarot, o da videonun altındaki linkte abone olursanız sevinirim. Evet. Hadi bakalım, bir de Osho'muza bakalım. Bize bilgilendirsin. Geri dönüşler güzel oluyor. Teşekkür ediyorum. Mesajlarınız geliyor. Danışmanlık alanlar, danışmanlık yaptığım insanlar, çok mutlu ediyorsunuz beni. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel ki size bir yararım dokunuyor. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkürler.
Evet, yorumlarınızı da okuyorum zaten. Hadi bakalım, geçmiş kartlarımızı da alalım diyorum. Evet. Bize neler verecek ben de merak ediyorum. Uzun uzun oldu galiba bu açılımı yapmayalı, geçmiş, şu an, güncel ve gelecek diye. Yani bakacağız bakalım neler değişmiş erillerde, dişillerde. Hadi bakalım. Şunlardan da alalım. Hop. Evet. İşte bu kadar diyoruz değil mi? Bir saniyenizi rica edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Oh. Oh. Hazırsanız başlayalım. Ben hazır oldum ve başlıyoruz. Bakalım değil mi? Geçmişte neler yaşamış beni izleyenler ya da aklınızdaki kişi neler yaşamış, ne yapmış, ne düşünmüş. Bir bakalım geçmişinde. Wow, gerçek sevgi. Aklınızdaki kişi size düşündüğünüzün aksine gerçekten büyük bir sevgi beslediğini söyleyebilirim. Kalbindeki romantik kıpırtıları tekrardan harekete geçirdiğinizi, sizi sürekli düşündüğünü, aslında gerçekten aşk ya da sevgiye inanmayan bir insan olduğunu ama sizin onun hayatına girmenizle birlikte aşka ve sevgiye gerçekten inanıp o heyecanı tattığını söylüyor bize kartlar. Evet, bir kaybetme korkusu içerisindeymiş geçmişte kendisi. Aslında belki de adımı size belki çekimser olarak önce başladı. Atmalı mıyım? Belki de ilişkinize başlatan kişi karşı taraf arkadaşlar. Çünkü gerçekten büyük bir enerji, büyük bir heyecan olduğunu söylüyor. Kalp çakrasını da ifade eder bize bu ayrıca. Gerçekten kalbini şifalandırdığınızı düşünen bir karşı taraf var. Evet, belki şehir olarak uzak olabilirsiniz. İş olarak da belki denk gelemiyor olabilirsiniz. İş farklılıkları, kültür farklılıkları olabilir, inanç farklılıkları olabilir. Ama ne olursa olsun bu insan size bir eylemde bulunmuş geçmişte ve beraber bir ilişkiye başlamışsınız. Veyahut eğer platonik kişiler beni izliyor ise arkadaşlar, aklınızdaki kişi de size olan hisleri evet var fakat bir dönem geçmişte evet biraz hareket edeyim, biraz eylem yapayım demiş ama kendini geri çekmiş çünkü bazı korkularının olduğu, belki de sizden emin olmadığı duygularının da olduğunu söyleyebilir platonik izleyenler var ise. Ama hala hazırda beraberliğiniz varsa, Veya şu an ayrıysanız bu ilişki geçmişine baktığımızda kesinlikle bir sevgi var, kesinlikle bir aşk var, heyecan var. Çünkü bu insan size dediğim gibi başta da aşkı ve sevgiye inanmayan, tamamen kalbini körelten, duyguları körelmiş bir insan olarak çıkıyor. Evet, eylemi varmış size. Belki 3 ay, belki 3 hafta, belki 3 yıldır olan bir ilişki olabilir arkadaşlar. Ya da 3. aydan sonra gelen bir ilişki olabilir. Sizi kaybetmekten çok korkmuş. Aslında sizin ona hissettirdiğiniz o sevgiyi yalan mı diye de düşünmüş olabilir. Acaba gerçek hislerim mi ya da gerçekten öyle bir şey var mı? Yani biraz muallakta kalmış aklınızdaki kişi. Ama ne olursa olsun hissettiği size karşı gerçekten bir sevgisi varmış. Evet, bu insan biraz ketum olabilir, kesinlikle olabilir ve stres yumağı halinde olabilir. Çünkü hayatında bir ya da iki tane sorumluluğu olduğunu söylüyor. Kaybetmek istemediği ya da bağlılık çalıştırdığı geçmişte insanlar ya da olaylar ya da bu 3D'de maddi diyeyim ben size, maddi kayıplar yaşamak istemeyen bir insan olarak düşünüyorum. Çünkü süre gelen bir rahatlık ya da rahatlık elde etmiş olabilir bu dönem. Fakat ne yaşarsa yaşasın gerçekten ona hissettirdiğiniz duyguları da asla ya da yani yansın, neydi onun adı? <laughs> Unuttum. Atamıyor diyeyim ben size. Çünkü bu insan gerçekten içten içe sizi çok sevmiş. Gerçekten duygularını belki size söyledi, belki söylemedi, belki gerçekten çok ketum bir insandı. Duygularını tamamen içte yaşayan bir insan olduğunu ve gerçekten belki ayrılık yaşadığınız geçmişte, o da olabilir. İçine içine ağladığı, gerçekten etrafına böyle buz kesilen ama içinde hep diyorum yani dışarı aslan içeri kedi olan bir adam gibi bir şey ya da kadın gibi bir şey, beni izleyen kimse öyle bir adam olduğunu söylüyor. Aslında onun için size eyleme geçmek ve harekete geçmek de büyük bir cesaret istemiş ama yapmış onu. Size bir harekette bulunmuş, bir eyleme geçmiş geçmişte. Ama bunu da stresli bir şekilde yapmış zaten. Ama kendisi kalben isteyerek yapmış, her şeyden önemlisi. Çünkü ne kadar stresli olursa da olsun bu insanı çok eğlendirdiğinizi, yaramazlık yapıp sevindirdiğinizi de söyleyebilirim. Ama dediğim gibi geçmişte de bu insanın bazı maddi ve manevi belli ki stresleri ve savaşları var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu geçmiş kartımızdır arkadaşlar. Geçmiş yaşam kartımız. Birçok zorluk yaşadığını geçmişte, belki ilişkinizde özellikle size anlatmak isteyip de anlatamadığı birçok konuyu yanlış lanse etmiştir. Belki de sizin o şekilde algılamanızı istemiştir. Sizden ve sizin ondan soğumanızı ve soğumasını, kendisinin de soğumasını çalışmıştır ve sizin ondan soğumanızı Bir de konuşsam istemiştir diyeyim. Yani bir şekilde dediğim gibi yani duygularına aslında esir olmuş bir insan. Fakat evet adım da atmış bir insan geçmişte. Gerçekten büyük bir sevgi, tutku ve aşkla size gelmiş. Ve hala da bence var. Bakacağız var mı yok mu ama bana var gibi geldi. Çünkü bu denli gerçek içten bir sevgi bitmez arkadaşlar. Fakat engelleri de evet var. Stresli bir yaşamı var. Maddi problemleri olabilir. İki tane gerçekten bağlılık çalıştırdığı bir olay olabilir. Evladı olabilir. Maddi bir durum olabilir. Ve onları kaybetmek istemiyor ama sizi de kesinlikle kaybetmek istememiş. Ve aslında bir savaşa girmiş. Kendi kendine savaşa girmiş bu insan. Evet, kendi kendine savaşa girmiş ama kalbinde aslında bilinçaltı da okuması yapsaydım keşke. Onu da yapayım. Kalbinde tamamen kazanmış. Evet, evet demiş ya geçmişte. Ben bu insanı seviyorum. Ben bu insanı seviyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çok seviyorum demiş. Ve demiş ki şöyle düşünmüş. Aslında her şeyi omuzlayabilirim. Benim sorumluluklarım da olabilir. Bu sorumlulukları da belki yerine getirebilirim. Hem onu hem onu bir şekilde yönlendirebilirim, omuzlayabilirim. Her şeye rağmen, sorumluluklarıma rağmen diyor. Ama diyor bir şeyler de acıtıyor diyor. Yani bir şeyler acıtıyor. Görmezden geldiğim bazı konular vardı. Evet diyor. Görmemeye çalışıyorum. Yani bu insan evli olabilir. Dediğim gibi çocukları olabilir. Ailevi <coughs> sorunlarınız olabilir. <coughs> Ve diyor ki ama diyor geçmişte ben evet bir eylemde bulundum. Canımı acıtacağını bile bile yaptım. Karşı tarafın da acıtacağını biliyordum diyor. Ama engel olamadım. Çünkü diyor gerçekten çok büyük bir duygum, çok büyük bir hissim, çok büyük bir sevgim var benim ona karşı diyor. Evet birçok kendimi aştım konular var diyor. Bu insan biraz geleneksel bir insan da olabilir. Siz onun bazı tabularını da yıkmış olabilirsiniz, yıktırmış da olabilirsiniz. Ve bu buna gerçekten acı da vermiş olabilir. Çünkü size gelmek isteyen, size aşkla dolu bir kalp ama bazı engellerden dolayı da size hareket edemeyen bir taraf var. Evet zaman zaman cesarete gelmiş, evet zaman zaman adım atmış ama anında geri çekilmiş. Çünkü devreye bir blokaj girmiş arkadaşlar. Ve diyor ki evet siz onun şifacısıymışsınız. Beni öyle bir sevdi ki, o sevgiyi öyle bir hissetmiş ki çok anaç, çok şefkatli bir sevgi olduğunu söylüyor bize. Zaten yeşiller burada da söylemiştim kalp çakrası ile ilgili. Siz bu insanın hayatına girmekle onun hayatını şifalandırmışsınız. Onun kalbini şifalandırmışsınız. Ve gerçekten ve gerçekten dengesini kalben, iç duygusal olarak dengesini bulmasına yardımcı olmuşsunuz arkadaşlar.
Ve diyor ki işte bu yüzden diyor ben onu hiç üzmek istemedim. Ben onunla birçok şey yaşamak istedim. Belki de yaşadınız, evet. Çok güzel zamanlar da yaşamışsınız belli. Stresli, mutlu. Evet. Ama ben onu hiçbir zaman acıtmak istemedim diyor. Çünkü benim ona olan gerçek bir sevgim var. Ve ben onu hiç kaybetmek istemedim. Şimdi merak ettim yani. <laughs> Güncel ne oldu bilmiyorum ama evet, bu insan, yani bu insan geçmişte biriyle de yarışmış olabilir arkadaşlar. Yani hayatınızdaki biri olabilir, kendi hayatında biri olabilir. Onunla ilgili bir yarış içine girmiş olabilir, bir rekabet içine girmiş olabilir. Kazanmış olabilir bunu, hissetmiş, kalben hissetmiş. Ama akabinde de tekrardan geri çekmiş kendini. Çünkü dedim ya, bazı gerçekten kopamadığı ya da bağlılık çalıştırdığı bir durum var ve o buna gerçekten acı veriyor. Sizin canınızı da acıttığını ve üzdüğünü çok iyi biliyor. Ama her şeye rağmen size olan bir sevgisi var ve gerçek sevgi ve asla sizi kaybetmek istemeyen biri gibi gözüküyor. Ama bakacağız, geçmişte bu şekilde hissetmiş size sevgili arkadaşlar. Güncele bakalım. Güncelde ne diyor? Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürülebilecek sihirli bir kişisin diyor. Hadi bakalım, güzel çıktı. Aslında bu nedir biliyor musun? Yani hislerinizin gerçek olacağını ya da bir duanızın gerçekleşeceğinin de kartıdır. Arkadaşlar. Evet. Ve diyor ki şu an güncel enerji senin bana hissettirdiğin duygular o kadar güzel ki. Bakacağım, gerçekten <laughs> çok heyecanlı açacağım kartları. Ve diyor sen benim gerçekten hayatıma sihir gibi dokundun. Geçmişte de dedim ya, bu insan kendisini kapatmış sevgiye, aşka, özleme, şefkate ve gerçekten ihtiyaçları olduğu bir dönemde karşılamışsınız siz bu insanın bu ihtiyaçlarını. Ve diyor ki hayatıma sihir gibi geldin diyor. Gerçekten hayatıma büyük bir sihir gibi geldin. O kadar temiz kalplisin ki diyor. Seni dönüştüremeyeceğin galiba insan yok. Dönüştüremeyeceğin kötülük, iyiliğe dönüştüremeyeceğin bir şey yok diyor. Evet, bakalım. Şu an için şöyle bir hepsini bir açalım bakalım. Şu an diyor ki sana o kadar ihtiyacım var ki. Gerçekten şu an sana çok ihtiyacım var. O kadar acı çekiyorum ki. Bu insan belki sırtından vurulmuş olabilir. Belki kandırılmış olabilir arkadaşlar. Ya da bir rahatsızlık geçiriyor olabilir şu an. Bilmiyorum. Olasılıkları söylüyorum size ve bana, benim içime doğan şeyi. Ve siz onun hayatında mısınız bilmiyorum ama değilseniz de sizin rehberliğinize, sizin anaç şefkatinize çok ihtiyacı var. Size söyleyecek mi? Bence söyleyecek gibi ama bakacağım tabii ki. Ve şu an belki bir arkadaşı olabilir, bir ablası, annesi olabilir Birinden bir destek alıyor ve bu üzüntülerini geçecek mi? Geçecek ama onunla da paylaşıyor ya da sizinle de paylaşmak istiyor. Size şu an için bir eylem olacak mı? Evet, bu insanla şu an uzak olabilirsiniz. Uzaklaşmış olabilirsiniz. Mesafe ya da soğukluk girmiş olabilir. Aranıza bazı kötü enerjiler girmiş olabilir. Ama ne olursa olsun bu insan şu an için size bir şeyler yapma hevesinde ve düşüncesinde. Çünkü çok özlemiş. Çünkü gerçekten demiştim ya zaten geçmişte de gerçek bir sevgiyle böyle kendine getirmişsiniz. Yıldırım gibi çakmışsınız onun hayatına ve o yıldırımı şu anda hala unutmuş değil. Zaten size çok özlemli. Sürekli sizi düşünüyor. Sürekli demeyeyim de yani düşünüyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Kimse sürekli kimseyi düşünmez. Hayalindesiniz, evet. Ve sizinle gerçekten konuşmak isteyen bir karşı taraf var. Anlatmak istediği, canını acıtan duyguları gerçekten anlatmak isteyen bir adam var. Ama bir eylemi olacak. Sizinle görüşecek. Zaten size bir teklifte bulunabilir. Size bir soru sorabilir. Belki de sizin sorduğunuz sorulara artık içtenlikle cevap vereceği bir döneme geçmiş arkadaşlar. Evet, bu insan geçmişte dediğim gibi bir baba figürü olabilir. Kendisi baba olabilir. Babasının geçmişteki otoritelerinden dolayı kendini ezik ve baskılı hissedip o duyguları insanlara yansıtmayan bir insan olabilir. Kendi çocuğu olabilir dediğim gibi ve bu insan belki de dedim ya bir kaybetme korkusu yaşamış. Yani bir acı yaşamış geçmişte olabilir ve sizi de kaybetmek istemiyor. Çünkü dedim ya siz ona böyle yıldırım gibi çakmışsınız. Onun hayatına enerji vermişsiniz. Ve diyor ki bu ayrıca benim yani bir çocuğum da olabilir bu insanın ya da sorumluluk gerçekten aldığı bir çocuğu da olabilir. Onu da söyleyebilirim. Bize verdi engelini diye. Şu an için bir ebeveynlik sorumluluğu var bu insanın ve onunla ilgilenmem gerekli diyor. Onun bana ihtiyacı olabilir diyor. Onun maddi manevi yanında olmak istiyorum. Yani biraz gelecek kaygısı, o sorumluluk sahibi aldığı kişi kimse çocuğu diye düşünüyorum. Ya da gelecekle ilgili olabilir, ailesi olabilir, maddi durumları olabilir. Onlarla ilgili uğraşıyorum bu dönem diyor. Lütfen beni anla. Ama diyor seninle kesinlikle bir iletişime geçeceğim diyor. Bir iletişim yapacağım zaten seninle diyor. Dilim damağım kurudu. Ve diyor evet ne kadar ketum, hala ketum ve şu an ne istiyor? Çok ihtiyacı var size demiştim ya ve gerçekten o kadar çok ihtiyacı var ki diyor ki şu an sadece gözümü kapatıp senin yanına böyle kucağına uzanıp beni Sevmeni istiyorum. Bir çocuk gibi sevmeni istiyorum. Şefkatli sevmeni istiyorum. Saçlarımı okşayarak sevmeni istiyorum diyen bir adam ya da kadın var arkadaşlar. Hayatınızda içten içe gerçekten bu insanın sevgisini gerçekten kör etmişler ve sizinle yükselmiş bu insan. Her türlü arkadaşlar. Ve şu an diyor ki şu an keşke yanımda olsan, şu an keşke şu bacağına, ne bileyim kucağına yatsam, beni böyle bebek gibi çocuk gibi sevsen, buna o kadar ihtiyacım var ki diyor. Senin şefkatine, senin cümlelerine, senin özlemine ya da sana çok ihtiyacım var diyen bir karşı taraf var. Ve kader kartı çok güzel bir karttır. Evet, bu dönem bir kadersel olay yaşıyor. İnançla sınanıyor olabilir, ailesiyle sınanıyor olabilir. Her şeyden önemlisi arkadaşlar bir karma ödüyor muhtemelen aklınızdaki kişi. Geçmişte yaşadıklarıyla ilgili ailesi olabilir. Baba figürü bize geçmişteki dediğim gibi otoriter bir babadan da, baba sevgisi almayan bir insandan da bahsedebilir. Ve babanın otoriter tavırlarını kendine model yapıp duygularını tamamen söylemeyen, körelten bir insan da olabilir diyor. Yani inançlarını o yönde aile belirtiyor biliyorsunuz biraz da çocukların geleceğini ve inançlarını, hal ve hareketlerini. Öyle bir insan olduğunu da bize dipnot olarak söylüyor ve diyor ki kader. Yani bu dönem kaderin artık size bir şeyler çıkaracağını ve bu kadersel sonucunda sizin de göreceğinizi, çünkü tamamen bir sihir, bir mucize gerçekleştireceğini ve aslında kendisinin de onu istediğini istiyor. Evet, size şu dönem için, güncel dönemde iletişim olacak mı? Bence olacak. Çünkü size çok ihtiyacı var. Çünkü sizi hayal ediyor ve gerçekten sizin şefkatinize çok ama çok ihtiyacı var. Evet, size eylemi kendisi verecek. Sizin yapmanıza gerek yok. Dayanamayacak çünkü bir şekilde iletişime geçecek sizinle. Eğer engeli varsa o engel tamamen kaldıracak. Eğer engeli yoksa da yine bir mesajla ya da bir iletişim kaynağıyla sizinle görüşecek. Bu insanın şu anda hala sevgisi var size. Demiştim, başta da demiştim, bitmeyecek. Evet, bakalım gelecekte ne olacak? Ay, bir garip oldum. İki kart gelmişti. Ama gelecekte parlak gelecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Endişelenmeyi bırak. Her şey yoluna girecek diyor. Yuva. Ay. Arkadaşlar, evlilik isteyenler, belki de bu size geldi. Aklınızdaki kişiyle evlilik yoluna ilerleyebilirsiniz. Ya da hani bakmadım ama çok güzel bir gelecek olduğunu ikiniz için de bence ve bir evlilik değil de bir beraberliğin daha üst level'a atlayacağını, ayrıysanız barışma olacağını söyleyebilirim. Eğer gerçekten evlilik için beraberseniz muhtemelen çok kısa zaman içerisinde de bir evlilik gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Bazıları için evet bir taşınma da olabilir. Daha güzel bir eve de gelip geçebilirsiniz.
Diyor arkadaşlar. Ama şu bir kesin, gelecek sizin için <laughs> gelecek. Yani gerçekten çok büyük bir değişim yaşayabilirsiniz. Kader, bakın burada da çıktı. Kader. Kader ağlarını örüyor demek ki. Neredeydi bu minnoş? Kader kartı ve kader kartı. Arkadaşlar sizin bu insan kaderiniz. Vallahi kaderiniz olabilir. Ne kadar sorun yaşasanız da bence bu insanla o ani bir olayla birlikte gerçekten hayatınızın değişeceğini söylüyor gelecekte. Bu çok yakın gelecek, çok uzun bir gelecek belirlemedim arkadaşlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle hazır olun. Aklınızdaki kişi her an her şeyi yapabilir. Çünkü dediğim gibi şu an biraz psikolojisi bozuk durumda ve ona ne iyi geliyor ne iyi gelmiyor aslında anlamış da durumda kendisi. Çünkü dediğim gibi büyük bir sevgi var. Muhtemelen de ruh eşliliği ya da ikiz alev, ikiz ruh, nasıl hangi yolculuktaysanız onu alın. Çünkü gerçekten kaderin artık bunda size işlediğini söyleyebilirim. Ve çok kısa zaman içinde de parlak bir geleceğin altına çıktı zaten. Ve diyor ki zaten endişelenmeyi bırak, her şey yoluna gidecek. Kader artık sizinle. Artık kadersel zamanınız gelmiş. Zaten çok hızlı bir haber alacaksın. Çok hızlı bir olay yaşayacaksın. Çok hızlı bir başlangıçla merhaba diyeceksin diyor sana. Evet. Ruh ikizisiniz arkadaşlar. Büyük bir atılım, büyük bir yenilik. Artık geçmişte ne yaşadıysanız sizi o akvaryuma sokan, o ilişkinizi akvaryum içerisinde yaşamanızı sağlayan engellerin tamamen artık aşıp, kırıp o akvaryumdan özgürlüğe kavuşacağınızı söyleyebilirim. Ve gerçekten büyük bir atılım olacağını söyleyebilirim. Aslında 11. aydan beri bu süreç devam ettiğini söylüyor. Ama yeni yeni bu dönem muhtemelen daha fazla arkadaşlar 2 ila 3 ay maksimum diyorum ben. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum ama maksimum. Ama 10 gün 15 gün içerisinde bazı gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim size arkadaşlar. Ve 2021, bakın 21 rakamını veriyor bize. 2021'de gerçekten bir kavuşma, gerçekten bir hasret giderme yaşayacaksınız ve gerçekten köklenip gerçekten beraberliğiniz bir evliliğe ya da beraber yaşamaya veya köklü bir değişime veya evliyseniz arkadaşlar o evliliğin tekrardan ve tekrardan büyüyüp gelişeceğini söyleyebilirim. Evet, gelecekte de aynı şekilde kalbiniz, beyniniz, ruhunuz bir arkadaşlar. Duygularınız bir. Yanılmadım, başta da zaten en başta gerçek sevgiyi vermişti bize. Burada da diyor ki zaten gerçek sevgi bir mucizedir ve bu mucizeyi gelecekte de çok güzel bir şekilde parlatacak olan siz ve beraberliğinizdir diyor bana aslında kartlarımız, kehanet kartlarımız. Devam edelim. Evet. Bu biraz sıkıntılı bir kart aslında. Yani kararlılık, evet.
Evet, korkularınızla yüzleşeceğiniz bir dönem yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız diyebilirim birazcık arkadaşlar. Ama bunu da şöyle yoruyorum ben. Geçmişte hem karşı taraf hem de siz birbirinize tam olarak kendinizi anlatmamışsınız. Korkularınızı anlatmamışsınız. İşte bu gelecekte size diyor ki artık korkularınızla yüzleşeceksiniz ve birbirinize anlatmadığınız tüm o duyguları, tüm o karanlık, kötü hissettiğiniz duyguları tamamen birbirinize anlatacağınız ortak bir zamanı anlatıyor bize arkadaşlar. Ve evet, bu ben miyim dediğiniz, gerçekten de artık bu ilişkide kendinizi sıktığınız, sabır çalıştırdığınız, strese sokan sizi, o kötü enerjilerden artık kendinizi bile kaybettiğiniz bir dönem olduğunu ama gelecekte bunların tamamen demiştim ya bir resmen kırılıp bir cam fanusun içinden çıkacaksınız. Evet, bu ben miyim dediğiniz, kendinizi tanıyamadığınız durumlarda dahi kesinlikle bir atılım, çok ani bir değişim görünüyor arkadaşlar. Evet, belki de bu aklınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Demiştim ya, bir problem var. Yani bir korku var. Bu ben miyim, değil miyim? Bir türlü adım atıyorum, sonra geri çekiliyorum, tanımıyorum kendimi gibisinden bazı şeyler söylüyor olabilir. Ama gelecekte zaten çok önemli bir adım atacak ve kendisini de bayağı bir geliştirecek diyebilirim. Ve bu adımı atmasıyla birlikte büyük bir atılım olacağını söylüyor. Büyük bir enerji patlamasıyla birlikte artık nerede ve kiminle olması gerektiğini, kiminle yaşayıp o korkuları belki de beraber aşmak istediği kişinin sizin olduğunuzu bilerek hareket edecek bu insan. Ve diyor ki zaten hedefe ulaşma zamanı ve cesaret. Başta da demiştim, bir cesaretsizlik sorunu var. Ve diyor ki artık o cesarete gelecek. Aklınızdaki kişi de siz de gelecekte kesinlikle bir hedefinize ulaşacaksınız ve o hedef için o kadar uğraşmışsınız ki bakın alttan tamamen yukarı çıkan bir adam görüyoruz biz burada. Ve diyor ki bize, yani denge işaretidir bunlar arkadaşlar, Kelt işaretleridir. Artık dengeye ulaşmak için, hayatınızın dengesine ulaşmak için ikiniz de aynı hedefe zaten hedef olarak almışsınız aynı hedefi ve büyük bir cesaretle birlikte hem korkularınızla yüzleşip hem size engel olan duyguları artık beraberce atıp mükemmel bir ahenk, mükemmel bir yuvaya sahip olacağınızı söylüyor bize arkadaşlar. Çok güzel. Gelecek çok güzel. Çok beğendim. Yani harika çıktı. Evet, beni izleyen arkadaşlar, parlak bir gelecek sizi bekliyor zaten. Dediğim gibi gerçek bir sevgi var ve gerçek sevgi de tamamen hiçbir zaman hiçbir kimsenin oyununa gelip bozulmayacak bir şey arkadaşlar. Ve gerçekten bir sihir ve bu sevginin gerçekliğiyle birlikte bu sihir size parlak bir gelecek ve yuva getireceğini söylemiştim daha öncesinden de.
Evet, peki size bir kart seçeyim. Beni izleyenlere bir kart seçmek istedim. Bakalım. Motive kartlarımıza bir bakalım. Beni izleyen arkadaşlarıma ne söylemek istersin? Aslında güzel. Hadi bakalım, okuyorum. Başkalarını memnun etmek için yaşamayı beceremedim. Bunun için yeterli gerekçe bulamadım. Bazen mutluluğum başkalarının mutsuzluğu üstüne kuruldu. Ancak ben kimseyi mutsuz edecek bir şey yapmadım. Tek yaptığım bekledikleri, istedikleri ben olmamamdı. Çok güzel. İşte gelecekte size mesaj. Asla ve asla insanların beklediği kişi olmayın. Siz kendiniz olun diyor sevgili canlar. Evet, çok güzel bir açılımdı. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.